Renk renk sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Başlayalım. Yine aynısı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza
Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de toyboxlarımızı açıyoruz arkadaşlar. Buradaki 30 tane toybox var. Burada görmüşsünüzdür. Şimdi bunları açarken içinden bir tane hesap makinesi ve
ses kaydedici.
ses kaydedici çıkıyormuş. Bakalım bize çıkacak mı?
Bakalım bize çıkacak mı?
Çok merak ediyorum. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım. Ben çok heyecanlıyım Eylül. Bize çıkacak mı?
Tamam, hadi açıyorum.
Ne diyorsun?
Açıyorum, açıyorum, açtım. Bence çıkacak yani.
Haydi bakalım.
<gasps> Çok güzel görünüyor.
Vay, renk renk sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Başlayalım mı?
Pembeden.
Sen hangi renkleri istiyorsun?
Ben pembe.
Sen pembeleri al o halde.
Çok güzel.
Hemen açma. İstersen bir paylaşalım.
Tamam.
Sonra açmaya başlayalım. Ben de kırmızıları alıyorum Eylül.
Çok güzel görünüyor.
Olur mu? Şöyle bir dökelim mi?
Güzel. Aha! Ben pembeleri aldım. Benim pembem bu kadar.
Hiç bu kadar toybox açmamıştık değil mi Eylül'cüm?
Hı hı.
Benim 5 tane. Tamam.
Benim 1, 2, 3, 4, 5.
Sen şimdi hangi rengi alacaksın?
Benim de 5. Sarı.
Tamam. Yeşilleri ben alıyorum.
Ben de o zaman mavi.
Mavileri al bakalım hadi. Aa, 6 tane yeşil çıktı. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Benim de 4 tane mavi çıktı. Ben pembeden başlayacağım.
Tamam, hadi ben de başlıyorum. Hadi bakalım neler çıkacak.
Çok merak ediyorum. Nasıl? İlk bence bana hesap makinesi çıkacak gibi geliyor.
Oo Eylül.
Öyle geliyor.
İnşallah. İnşallah. Bir tane sakız çıktı şu an. Şimdi kutuyu açıyorum.
Ben de açıyorum.
Aa! <laughs>
Aa, ama tekrar benim bir arkadaşımdan var.
Var mıydı? Arkadaşlar bir tane mısır çıktı. Aa, bu kalem.
Benim sakız kal. Benim sakız. Şöyle açayım.
Eylül bu kalemmiş.
Evet, o kalem.
Arkadaşında mı vardı?
Evet.
Arkadaşlar sarı renkte yazan bir kalem çıktı bana mısır şeklinde.
Çanta. Benim çanta çıktı.
Bakın çok sevdim bunu.
Şöyle bir çanta çıkartayım.
Çok tatlı.
Çanta arkadaşlar.
Aa, o nasıl bir şey Eylül?
Şu bilmiyorum. Aa, bu da ruj.
Evet.
Arkadaşlar bu da ruj.
Ben bir bakayım mı neymiş o Eylül?
Çok güzel.
Evet aynen bir çanta. Eylül'e bir çanta çıktı.
Tamam ben sakız.
Devam ediyoruz Eylül'cüğüm.
Devam ediyoruz. Ben şimdi şöyle koyayım.
Sakızımı ben kenara koydum.
Şimdi. Aa, balık çıktı arkadaşlar. Buradan bir tane balık resmi çıktı. Ve sakızım yine.
Senin aklın herhalde annende Eylül. Onunkine bakıyorsun devam.
O ne anne?
Evet arkadaşlar.
Anne o ne?
Bana böyle bir şey çıktı. Sihirli bir şey.
Arkasında ne var?
Eylül. Arkasında hiçbir şey yok. Böyle yapınca resim düzleşiyor. Böyle çekince öyle bir.
Evet arkadaşlar, acaba ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Ah, yine bir kalem çıktı bu sefer de timsahlı ve mavi.
Aa, timsahlı bir kalem. Bu sefer mavi çıktı.
O sarıydı.
Sarı çıkmıştı. Bu da şöyle ağzı açık bir kalem. Güzel Eylül. Ben beğendim.
Ben de çok beğendim.
Hadi bakalım devam edelim. Çok eğlenceli bunları açmak yalnız. Çok zevkli.
Bence de. Çok güzel şeyler.
Bir sakız yine. Ben kutumu açıyorum.
Çok güzel. Acaba hesap makinesi çok mu?
Ay yine mi aynısı ya? Ay yine aynısı.
Aha, yine aynısı.
Arkadaşlar bunu tekrar göstermeme gerek yok herhalde. Yine aynısı çıktı.
<laughs>
Bunun aynısı.
Aynısı çıkabiliyormuş demek ki.
Yani 30 kutudan aynısı çıkabiliyor.
Aynısı. Aynısı.
Aa!
Az önce kaçtığımın aynısı arkadaşlar.
İki tane oldu Eylül.
Ve mavi yine.
Yine mavi. İki tane timsah kalemimiz oldu.
<laughs> Çok komik.
Eylül nasıl aynısı çıktı ya?
Çok komik.
Bu sefer ben başka bir renk açacağım. Kırmızı açacağım.
Ben de bir sefer mavi açtım.
Bakalım ne çıkacak. Ben çok hesap makinesinin çıkmasını istiyorum Eylül.
Ben de.
Ses kaydediciyi de istiyorum ama. Çok zevkli bunları açmak.
Evet.
İnanamıyorum. Bu kutunun hepsi aynı mı?
Aha.
Yine bir çanta. Bu sefer turuncu renginde.
Bu sefer de turuncu.
Sihirli ya.
Çok merak ediyorum.
Nasıl bir çanta bu? Çok ilginç.
Değil mi?
Ay yine mısır kalemi. <laughs> Eylül şaka mı bu?
Bakalım sarı.
Sarı. Yine aynısı.
Bu ne be?
Neyse devam edelim.
Hep aynısı, hep aynısı çıkacak deme yani.
Vallahi öyle görünüyor Eylül'cüğüm. Bu kutuya hep aynı hediyeleri koymuşlar resmen.
Evet. Ama belki de hesap makinesi çıkabilir.
Çok sakızımız oldu. Bir tane çiğnesem mi acaba? O değişik bir şeye benziyor. Arkadaşlar değişik bir şey çıktı.
Sonunda.
Bakalım ne çıktı? Bir bileklik. Eylül önce bunu sana takabilir miyim? Toy Box'un üzerinde çocuğu var. Ver bakalım anneciğim. Değişik bir şey çıktı Eylül. Güzel ha.
Güzelmiş.
Sarı. Şöyle döndür anneciğim kolunu.
Bakalım nasılmış.
Sıkmadı değil mi?
Sıkmadı. Evet böyle.
Çok güzel. Sevdim. Evet.
Böyle arkadaşlar.
Güzel Eylül.
Ben çok beğendim.
Hadi sen aç bakalım ne çıkacak. Biraz ben seni bekleyeyim. Bu arada bir tane sakız çiğneyeceğim.
İnşallah hesap makinesi çıksın.
Bir sakız çiğneyebilir miyim Eylül?
Yine çiğne.
Şaka mı bu?
Ya, bu ne ya? Şimdi de pembe bir tane.
Arkadaşlar renk renk Eylül'ün çantaları oldu.
Yine.
Bakın. Kırmızı, pembe ve mor.
Ağlayacağım artık. Ben içeceğim bir tane.
Ve turuncu.
Arkadaşlar ben bence bunları
Sakız çok güzel.
ben hesap makinesinin çıkmasını çok istiyorum ve ses kaydetmesini.
Sesi duydunuz mu?
Çok merak ediyorum ne çıkacak diye.
Acaba ne çıkacak? Bu ne? <gasps> Bu ne?
Bu ne? Anne bu ne? Çok merak ediyorum.
Bu nedir Eylül? İçinde zar var.
İçinde zar var. Zar koymaya geldim.
Bu zarlı bir oyun. Böyle bir etiketi var. Zarı böyle kaydırıyorsun. Anlamadım ama şöyle Eylül. Bence böyle arkadaşlar bu. Gelin bakalım birlikte. Böyle. Herhalde düşünce hangi rakam çıktıysa o kazanıyor mu acaba?
Yine çanta, yine çanta bence değil.
Anlamadım ben.
Çanta olmasın. <gasps> Bu ne?
Ay bileklik.
Bileklikmiş.
Yine bir bileklik çıktı.
Bu da annemin olsun.
Olur mu ki o bana?
Olur bence.
Hadi bakalım o zaman.
Bu sefer de kızlı. Benimki erkek, seninki kız.
Eylül bu bana olmuyor. <laughs> Gel seni diğer koluma takalım.
Yok yok, istemiyorum.
İstemiyor musun? İyi hadi bakalım buraya koyalım.
Çok güzel. Benimki ne? Şey, ses çıkmıyor.
Evet devam ediyoruz.
Hıçkıra hıçkıra çocuklar gibi göğsümde ağlamak
Ağlamak istiyorum. Yine bundan.
Bak bak.
istiyorum ben.
Eylül'e de yine ondan. Of.
<laughs> Dur.
Ama olmaz ki. Aynısı Eylül, aynısı. Aynısı. Kapağı kırılmış.
Çıktı.
Olamaz. Neden böyle? Hep aynı şeyler çıktı.
Hesap makinesi çıkmayacak gibi.
Çıkmayacak gibi görünüyor.
Ama çıkabilir de.
Belli de olmaz tabii ki. Şansımız hala devam ediyor. Benim 3 tane kutum kaldı.
Benim
Senin daha var herhalde epey.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
7, 8, 9, 10, 11. Bunu saydım mı? 12. Şu çocuğa bakın. Çok tatlı değil mi? <laughs> Bakayım.
Bunu göstermek istemiyorum çünkü siz bunun ne olduğunu bence tahmin ediyorsunuz. Bu ne? Mısır.
Bu ne?
Bu ne? Bu da mısır.
Bu ne?
Aynısı. Açmıyorum. Açmıyorum. Paketinden bile çıkartmadım Eylül.
Ben çıkarttım.
Devam ediyoruz açmaya.
Oo, çok merak ettim. Bak.
Sakız koleksiyonumuz oldu vallahi.
Çanta olmasın. Çanta dedim değil mi?
Ay Eylül. Arkadaşlar şaka gibi. Yani kutunun içindeki neredeyse tüm ürünler aynı.
<clears throat>
Yani bir tanesi bari çıksa. Bir tane ya.
Bak, bak az önce açtığının aynısı çıkıyor.
<laughs> Ya inanamıyorum ya.
Denk geliyor hep.
Nedir bu, ben anlamadım.
Ben de anlamadım.
Bu ikisi kalsın. Hadi sen devam et.
Ay, inşallah yine aynısı çıkmaz.
Ben de şunları şöyle kenara alayım. Birçok sakızımız oldu.
İnşallah yine aynısı çıkmaz.
Hadi. Çok merak ediyorum. Ne olur hesap makinesi çıksın ya da ses kaydedici çıksın.
Bence şimdi hesap makinesine çıkacak gibi.
Gerçek bir hesap makinesi o. Eylül. Biliyor musun?
Hı.
Bence yine mısır çıkacak. Vallahi bildim. Ah! Arkadaşlar yine bir kalem ama bu sefer bu değişik.
Sarı.
Sarı mı? Hayır. Bu da timsah. Bu da timsah ama bu da mavi renginde bir kuru boya.
Ben açmaya devam ediyorum.
Ben de açıyorum. Hadi bakalım.
Ya, çok merak ediyorum. Hesap makinesi çıkacak mı acaba?
Bilmiyorum Eylül. Aa, bir şey çıktı bana Eylül. İstersen bunu bir bakalım mı önce? Arkadaşlar bir şey çıktı. Bunu ilk size gösteriyorum.
Ay, çok merak ediyorum.
Aa, Eylül. Bir ayna.
<laughs> Bir ayna çıktı.
Bir ayna çıktı ama göstermiyor.
İlk defa.
Süs. Süs ayna.
İlk defa bir tane
Neyse. Değişik bir şey çıktı.
fırladı.
Hatta kırdım galiba onu ben.
Kırdın mı?
Bir şey olmaz, takılır. Evet, en azından kalem çıkmadı. Şu şeylerden çıkmadı. Bu ne bilmiyorum. İsmini bile bilmiyorum.
Bak, bak ya, bak ya. Hep aynısı çıkıyor.
Son kutumu açıyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım son kutumdan ne çıkacak?
Benim daha çok var.
Eylül'ün daha var. Belki ona yardım ederim biraz, izin verirse bana.
Hı?
Bu boş bir kutu gibi böyle. İçinde küçük bir şey var bence. İnanamıyorum. <laughs> Eylül, inanamıyorum yani. Bu nedir ya? Bu nedir? Biz bu kadar bu ne olduğunu bilmediğim şeyi ne yapacağız?
Az önce karıştırdım.
Ne ki bu? Ha? Çanta.
Çanta, bunu açmıyorum. Böyle koyacağım.
Biliyorsunuz zaten. Aynen.
Tamam.
Aldım. <laughs> Senden gizli gizli almaya çalışmıştım ama sen beni duydun. Hadi önce sen aç.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
İnşallah yine aynı şey çıkmıyor.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte aleyhim. Kul huvallahu ehad.
Birazcık sanki sallanmıyor.
Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Nasıl? Bakalım. Ay bir ses geliyor şıngır şıngır diye. Ay.
Ya bu ne ya?
Ya bu şaka mı ya?
Yine mısır çıkıyor. Bak kaç tane mısır olduğunu sayayım mı?
Say Eylül.
1, 2, 3, 4.
4 mısır, 4 timsah.
Yani 4 tane.
Yani kutunun hepsinde mi olur arkadaş?
Evet. Ya bir tane ses kayıtma yok mu?
İçinden ne çıktı dersiniz?
<laughs>
Tabii ki mısır. Yine mısır. 5 mısır.
5 oldu yani, 5.
Şunların birinde bence bak bunun biri yok, bu da değil. Bu da değil. Eylül burada değişik bir şey var. Bu ne?
Çanta.
Çanta.
Açmıyorum yani.
Açmıyoruz. Eylül bol bol çantan oldu.
Açmıyorum.
Kombin kombin artık takarsın çantalarını. Şundan umutluyum bak.
Bu yumuşak.
Şu değişik bir şey bak. Bu sert bir şey. Yumuşaklardan hiç bir şey bekleme Eylül. Yumuşaklardan bunlar çıkıyor. Ama ben şundan umutluyum. Bunu en sona saklayalım mı?
Tamam.
Sert bir şey var bunda. Ben bundan umutluyum.
Çanta olmasın?
Hayır hayır değil. Çanta. Turuncu çanta. Aynısı. Yine aynısı.
Bu da aynı.
Şunu çok merak ediyorum.
Aa, çok sert bu.
Bakayım. Bilmiyorum Eylül.
Açıyorum.
Hiç umudum kalmadı. Şundan.
Bunlardan.
Ha, sakız o.
Ama <gasps> içi de çok sert.
Hadi bakalım.
Bakalım. Yine çanta olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah.
Bileklik bence. Mısır. Timsah.
Ya bu ne be? Bu ne ya?
Ay ay.
Et mavi mi?
Nesin sen yahu? Bu başka bir şey. Hissediyorum. Bence bu farklı bir şey.
Onu ben açayım.
En son açacağız onu. Sen açacaksın anneciğim. Bunun ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Beş bak.
İşte açayım.
Ay!
Çanta. Arkadaşlar çanta. Bunu böyle turuncu çanta.
Aynısı. Evet, benim en çok umutlu olduğum son kutumuzu açıyoruz.
Ve açıyorum.
Çıkanlar bunlar. Bakalım son kutuda istediğimiz şey çıkacak mı?
Açıyorum.
Ay ne çıkarsa ya. Ya bu kadar kötü şeyden sonra bunun çıkması büyük şans olur yani son kutuda.
İnşallah.
Çok yavaş aç ne olur.
Çok heyecanlıyım şu anda. Dolu mu kutu sence? Sert mi? Ay değil.
Mısır. Mısır. Hesap makinesi çıkmadı.
<laughs>
Sadece gülüyorum.
Gülme krizine girdim.
Çok komik.
Neyse üzülme lütfen.
Hey.
Ben sana gerçek hesap makinesi alırım.
Hesap makinesi çıkmadı.
Hem oyuncağını ne yapacaktık ki? Öyle değil mi?
<laughs> Ama hesap makinesi kalmadı.
Olsun. Yine de ben çok eğlendim. Sen eğlendin mi?
Bu 9 kutu, bu 9 kutu, 9 kutu, 30 kutu içinde hiçbir böyle hesap makinesi, ses kaydetme yok mu yani?
30 kutu. Yok. Evet. Neler çıktı? Kaç tane çıktı? Hadi bir sayalım mı Eylül'üm? 1, 2, 3, 4, 5,
Ama bir sürü kalemim oldu.
5. 5 tane mısır sanırım. Ay yok, 6 mısır. Böyle bir timsah.
Hayır.
Timsah kalem.
3, 4. Aa, bunun şeyi nerede?
Kapağı önemli değil Eylül. Bir ayna. Şöyle takım.
Ben şunu bir boyamayı deneyeceğim.
Ve bu ne olduğunu pek anlayamadım.
Ben bunu.
Böyle hepsi bundan.
Çok çok
Şöyle koyalım.
çok güzel boyanıyormuş ki.
Bazıları açıldı. Ve çantalarımız ve bir tane bilekliğimiz var.
Bunun neyse. Zaten.
Bu kadar. Çıkanlar bunlar. Sakızlarımız da var. Bir tane de böyle bir zarlı bir kutu çıktı burada o. Eylül bir tane zarımız oldu ya. Oynarız seninle, en büyük atan kazanır.
Hı.
Sakızlarımız var. Eylül sakızların senin orada herhalde değil mi?
Hı.
Versene buraya koyalım.
Of, bir sürü sakız.
Çok sakızın oldu.
Aa, bunlarla da ben bir şey yaparım.
Artık çiğner durursun. Evet. Bu kadar. 30 kutudan bize çıkan hediyeler bunlar.
Daha var, daha var sakız.
Tamam, önemli değil anneciğim. Hadi bakalım veda edelim mi arkadaşlara?
Olur. Arkadaşlar bugün çok yorulduk ve bütün kutuları açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.